Sevgili öğrenciler, işte Şebnem. Şebnem 25 yaşında şefkatli bir kızdır. Şebnem iş çıkışı arkadaşı Şükran ile dışarıya çıkmaya karar verdi. Şebnem'in şık kıyafetler giymeye vakti yoktu. Şapkasını taktı, şemsiyesini aldı, işten çıktı. Şebnem ve Şükran kararlaştırdıkları köşede buluştular. Yürümeye başladılar. Yürüye yürüye gökdelenlerin bulunduğu caddelere ulaştılar. Şükran binaların ışıklarını göstererek "Ne kadar da şahane değil mi?" dedi. Bu sırada şap diye bir ses duyuldu. Önlerine bir kuş düştü. İki arkadaş çok şaşırdı. Şebnem kuşu avucuna aldı. Kuş ölmemişti ama şok içindeydi. Şükran elindeki şişeden kuşa su içirdi. Şansı var ki ölmemiş diye düşündü. Bunlar hep şehirleşmenin yarattığı ışık kirliliği sebebiyle oluyor dedi Şebnem. Geceleri yıldızlardan faydalanarak yollarını bulan göçmen kuşlar, şehir ışıklarının cazibesine kapılıp yollarını kaybederler. Şehirleşmenin yarattığı ışık kirliliği tüm canlıları olumsuz etkiler. Şebnem bunları düşünürken Şükran, "Şimdi bu kuşla ne yapacağız?" diye sordu. Şebnem şapkasını çıkardı, kuşu içine koydu. "Şimdilik şapkamda dursun. Yarın veterinere götürmem şart" dedi. Kuş şiddetli bir şekilde düşmüştü. Şükran ve Şebnem, İnşallah ciddi bir şeyi yoktur diye düşüne düşüne eve gittiler. Şebnem kuşa Şaşkın adını verdi. Onu veterinere götürdü. Veteriner şiddetli düşmüş ama şükür ki şanslıymış dedi. Şaşkın'a ilaç verdi. Şebnem Şaşkın'a 5 hafta baktı. Onu şefkatle besledi. Şaşkın şişmanladı, tatlı tatlı şakımaya başladı. Şebnem Şaşkın'a çok alıştı ama vedalaşma vakti gelmişti. Şaşkın iyileşmiş, Şebnem'in onu doğaya salması şart olmuştu. Şebnem kuşuyla vedalaştı, onu saldı. Şaşkın Şebnem'e teşekkür edermiş gibi kafasının çevresinde uçuştu.